Saatlerce süren nöbetler, özel koruyucu giysi ve tıbbi maske içinde geçen günler, zor koşullar, uykusuzluk, yorgunluk, stres ve üzerine bir de aile özlemi. İşte İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Yoğun Bakım Servisi'nde görevli ekibin Covid-19 mesaisi.
Terliyoruz tabii.
Zorlu bir süreç. Aileyi getirmekten, kendimiz hastalanmaktan korkuyoruz.
Tulum, eldiven, bone, maske, gözlük, galoş. Saatlerce bu koruyucu kıyafetle Covid-19 mücadelesi hem fiziken hem de psikolojik olarak hız kesmeden devam ediyor.
Pandemi sürecinde yoğun bakımda çalışmak epeyce zor. Sürekli yüzümüzde maskeler, üzerimizde tulumlar içinde çalışıyoruz. Bize bulaşma riski yaşıyoruz.
Yoğun bakımda günlerce süren Covid-19 mücadelesinde tedavi gören hasta için hemşiresi çoğu kez bir kardeş, bir dost, hatta ailesi anlamına geliyor.
Hastayla birebir bütün ihtiyaçlarını biz karşıladığımız için onların bireysel bazen ablası, bazen annesi, bazen hemşiresi olmak durumundayız. Sürekli bütün ihtiyaçlarını biz karşılıyoruz. Bu durumda bulaşma riskimiz daha da çok artıyor. Bu bizi kaygılandırıyor.
13 yıldır yoğun bakım hemşiresi olan Birgül Yıldız böyle bir yoğunluk daha önce hiç yaşamadıklarını söylüyor. Tecrübeli sağlıkçının en büyük korkusuysa hastalarına yetişememek.
Çünkü hastaların hayati risklerini fark edememekten, hepsine aynı anda eşit, etkin, hak ettikleri bakımı verememekten dolayı büyük bir endişe içerisindeyim ben.
Yoğun mesai beraberinde özlemi de getiriyor. Günlerdir ailelerini göremiyorlar.
Hemşire rolümün dışında aynı zamanda Kayra ve Kaan'ın da annesiyim ben. Ve işin en kötü yanı da çocuklarım sorduğu zaman anne ne zaman geliyorsun diye herhangi bir tarih verememem.
4 senedir yoğun bakımda görevli olan Bekir hemşire de bir aydır Covid yoğun bakımda.
Bu süreçte lütfen bize yardımcı olun. Lütfen bizi ve kendinizi, öncelikle kendinizi ve ailenizi koruyun. Şu anki bizim durumumuz kötü. İnşallah daha iyi oluruz.
4 saat aralıksız yoğun bakımdaki hastalıklarla ilgilendikten sonra mesaisine ara veren Neslihan hemşire her gün 12 saatlik nöbetler halinde çalıştıklarını anlatıyor.
9 yıldır Cerrahpaşa'da çalışıyorum. Covid başladığından beri de muhtemelen bir ay oldu herhalde ailemi görmüyorum.
Ve yoğun bakım servisinde görevli doktorlar elbette aynı fedakarlık ve azimle görevlerinin başından ayrılmıyorlar.
Yeni bir hasta aldık. Umarım iyi bir şekilde çıkartacağız o hastayı. Genç bir hasta. Hastaları taburcu ettiğimizde sağlıklarını tekrar kavuştuklarını görünce gerçekten tatmin oluyoruz ve mutlu oluyoruz.
Şartlar zor. Sadece gönüllü sevgiyle başa çıkılabilecek bir süreç. İşte bu yüzden canını dişine takan sağlık personeli herkesten destek bekliyor.
Tulum içinde çalışmak zaten zorlu. Maske içinde 12 saat boyunca durmak sonrasında baş ağrısına sebep olabiliyor. Yüzümüzde bası yaralarına sebep oluyor.
Herkes evde kalsın.
Çaba sarf ediyoruz. Emeğimizin karşılığını alacağız biliyoruz.
Evde kal, huzurlu kal.